Yeri gelmişken şunu bir soracağım. Mehmet, e, baban Coşkun Bey, e, diğer kardeşin ablan Züleyha Hanım, e, kız kardeşin.
Buyurun. Evet. Kız kardeşim Züleyha.
Özellikle de baba neden bu kayıpla hiç ilgilenmiyor? Ne telefona bağlanıyor, ne e, buraya gelme tekliflerimizi kabul ediyor. İstanbul'a geldiği halde hiçbir şekilde yayına çıkmıyor, bağlanmıyor. E, kızıyla ilgili, çünkü kayınpederiyle, Zeliha'nın kayınpederiyle Coşkun Bey sizin babanızın arası çok iyi.
Arkadaş. Evet.
İyi bir insan çünkü rahmetli kayınpeder de iyi bir insanmış. Dolayısıyla e, istiyor ki gönül, yani Coşkun Bey de gelsin benim kızımı ne yaptınız desin. Niye?
Gelecek babam.
Gelecek mi?
Gelecek.
Bu hafta gelecek.
Ha, yani
Bu hafta gelecek.
Bu hafta içi gelecek.
çünkü
Çünkü bir yerde çalışıyordu. Ekonomik yönden parasını alması gerekiyordu.
anladım.
Ha, alması gerekiyor.
Yani herhangi başka bir özel sebebi yok bunun.
Yok. Yok.
Peki şimdi efendim biliyorsunuz olay Zonguldak'ta yaşandı ee, ve hmm, bugün çok önemli yine Suat Bey'le telefon bağlantısı yapacaktık ve çok önemli sorularımız vardı kendisine. Ama bizim muhabirimiz Murat zaten e, Zonguldak'ta yine yanında Zeliha'nın dayısının kızı e, olacak.
Gönül.
E, ismi neydi? Gönül.
Gönül.
Gönül. E, Muratçım merhaba, Gönül merhaba.
Merhaba Serap abla.
Şimdi e, Muratçım, bugün e, Suat Bey bağlanacaktı. Suat Bey'in ayın on dördünde, yani Zeliha kaybolduğu gece saat bir suları deniyor ama afaki söyleniyor bu. Çünkü koca uyanıyor beşte, karısını göremiyor, cama çıkmış Şubat ayı, karısı camdan çıkıp gitmiş, saat birde gitmiş, beşe kadar cam açık ama hiç üşümemiş, hiç hani o soğuk hava, iki ta aynı odada mı yatıyorlar?
İki tane de çocuk var. İki tane. Bir on, aynen on beş aylık bebekte dört yaşında çocuk var.
Aynı odada
Aynı
Hepsi
çocuklar da
odadalar.
aynı odada kalıyorlar.
Ee, çocuklar üşüyüp ağlamamış. Kocası Şinasi hiç üşümemiş o arada ve e, uyanmamış.
üşümemiş.
Beşte falan uyanıyor ve bir de gittiğini nedense söylüyor. Aynı gece çok yakın arkadaş oldukları iddia edilen Suat Bey'e sorduğumuzda tesadüfen o da on ikide gece balığa gidiyor.
O da on ikide balığa gidiyor.
Ve üç arkadaşıyla beraber gidiyor. Bir gün sonra on beş Şubat pazartesi günü öğleden sonra saat on altı civarında eve dönüyor. Bize ilk söylediği, karıma dedim ki ben çok yorgunum, uyuyacağım. Kimse arayan olursa yok de, beni rahatsız etme. Arayan olursa yok de, niye yok de? Sadece şunu dersin, ben uyuyacağım kimse rahatsız etmesin. Karın da der ki gelen arayan birisine Suat uyuyor der.
Yor, yorgun uyuyor.
Ama yok demez. Niye yok dedirtiyor? Bir, Muratçım sana sormak istediğim en önemli soru şu.
Suat Bey'in, bağlansaydı bunu soracaktım ona. Suat Bey'in o gece balığa çıktığı üç tane arkadaşı var. Mehmet A, Ayhan K, Mehmet M. İki Mehmet, bir Ayhan'la balığa çıktığını, benim diyor tanıklarım var diyor, ben üç arkadaşımla balığa çıktım diyor. Ama senin söyleyeceğin şey şu anda herkeste şok etkisi yaratacak. Bu üç kişiye biz ulaştık mı Murat?
Evet, bu üç kişi Mehmet A, Ayhan K ve e, Mehmet yine M. E, bu üç kişi geçen yirmi iki yıllık süreç içerisinde hayatını kaybetmiş, vefat etmişler.
Hmm. Ayhan kaybetti kendini.
E, gel, Suat Bey'in iddia ettiği o tarihte, olay tarihinde karakola gidip bu üç şahitle birlikte o gün balığa gittiklerini, o gece balıkta olduklarını ispatladığını söylemişti. Gelen yirmi iki yıllık süreç içerisinde e, bu üç e, şahidin de vefat ettiği bilgisine ulaştık.
Evet.
Nasıl vefat ettiğini biliyor muyuz Murat? Yani o eceliyle mi veya bir bir şeye mi kurban gitmişler?
Evet, eceli, eceliyle vefat.
Eceliyle.
Şimdi tabii Suat Bey'in bize üç, üç tane, üç kişi, rahmetli olmuş üç kişiyi tanık olarak göstermesi çok enteresan.
Bizi ölüden şahit gösteriyor yani.
Değil mi?
Evet.
Üçü de ölmüş yani, ölü insanları bize şahit gösteriyor yani.
Yani şu anda bize tanıklık yapamayacak
Bir şey soramayacağız ki ama
Yani
durumdalar. Allah
insanlara.
bu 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 şunu
rahmet eylesin.
O ölüm sebeplerinin iyi araştırılması lazım.
göz yani bu şunu gösteriyor. Bunlar şahit değil, daha sonradan sırf çağrılmasın diye ismi Suat Bey tarafından uydurulmuş kişiler.
Yani,
Öyle görünüyor.
Ya bu,
yani
Ya da.
bu kişiler vardı hocam da, vardı.
Öyle görünüyor.
hayır varmış.
Fakat öldüler sonradan.
Öldüler ama biz biz onlarla biz onlarla balığa çıkıp çıkmadığını kimden öğreneceğiz?
Ben soru soramayacağım ki onlara yani. Bilen yok. Hiç bilen yok.
Suat Bey öyle diyor bir tek.
Tabii.
Onun dışında rahmetlilere biz bunu soramıyoruz ve doğrulatamıyoruz.
Öbür tarafa gidecek de soracak halimiz de yok.
Ne tesadüf ki dördüncü bir kişi yok ki hayatta olsun ve e, biz ondan öğrenelim. Üç kişiyi sayıyor Suat Bey. Bu üç kişi de rahmetli olmuş. Burada Suat Bey, evet bu e, Mehmet Bey, a, e, iki Mehmet, bir de Ayhan Bey'le rahmetli olmuşlar onlar.
Evet, buyurun. Evet.
Siz balığa çıkmışsınız.
Evet, balığa çıktığımız adamlar hepsi, iki tanesi kalp krizi geçirdi, bir tanesi normal öldü. Genç yaşta öldü birisi.
Allah rahmet eylesin.
Birisi no.
Allah rahmet...
Sağ olun.
Onların ölümünde herhangi bir şüphe aramıyoruz zaten. Peki sizin...
Ya tamam, ben benim benim aradığım ne biliyor musunuz?
Hı.
Ben Eyüp Bey'in yanına bu adamlara gittim ve Eyüp Bey bunu kabul etmiyor. Eğer ben bunun yanına gitmeseydim, yanıma gitmeseydim bu adam beni burada bulur, rahatsız ederdi. Öyle birisi bu yani.
Suat Bey, ben başka bir şey konuşuyorum şu anda. Şunu diyorum. Sizin bu dördünüzün balığa o gece çıktığına dair dördüncü, beşinci bir tanık var mı?
Ya aileleri vardır, aileleri vardır ama ben şimdi nasıl söyleyeyim şimdi bu adam bu şeylere? Ee, biz ben ben balığa her hafta giderdim. Ava veya ava gidiyorum. Bir sürü arkadaşım var. Sadece onlarla gitmiyorum ben.
Hangi hangi ay hangi aylarda gidersiniz balığa?
Ben taksici tutan bir adamım. Genelde genelde e, kıştan sonra yaz sezonunda sıcaklarda balığa gitmeyiz.
Ne zaman yani işte o...
İkinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay, beşinci ay.
Sa- anladım.
Genelde.
Saat kaç gibi çıkarsınız balığa?
Valla saat işte on bir on iki arası.
Kaçta dönersiniz?
Ya işte dörtte döndüğüm olmuştur, o dokuzda döndüğüm olmuştur, sekizde döndüğüm olmuştur. O işte orada e, balık tutup da otururuz, yeriz. E, biraz geç kalabiliriz.
Peki o gün saat on altıda geldiğinizde bize ilk söylediğiniz şey e, hemen yattım.
Tamam öyle olabilir. Ben ya şimdi ben ben yattım dedim. Hemen yattım yani. Şimdi e, bir şeyler atıştırdım, banyo yaptım, yattım ben. Ben şimdi cumartesi, cumartesi günü gündüz şeye çıkarım.
Saat...
Balığa çıkarım, e, iş yerine giderim. İş yerinden geldikten sonra eve gelirim. Evde işte hazırlığımı yaparım, onu yaparım. onda, on birde, on ikide neyse balığa giderim. Hiç uyumam.
Hı.
Yarısı gün akşam gelirim, akşam üzeri gelirim. E, kahvaltımı yaparım, e, duşumu alırım, yatarım. Kalkmam yani böyle üç saat, beş saat, on saat, yirmi saat sabaha kadar kalkmam.
Peki
Ben bu olayı da sabahleyin öğrendim. Akşam hanıma demişler, söylemişler. E, işte Zeliha kayıp diye sabahleyin kalktığımda hanım bana dedi Zeliha yokmuş. Durağa gittim. Durakta arkadaşlar bunlar beni arıyorlar. İşte e, şeyin e, Şinasi'nin amcası babası beni arıyor. Kalktım öğleden sonra gittim şeye e, karakola. Ben dedim bunlardan rahatsız oluyorum. Bunlar bana zarar verecek. Bu işin aslı uslu bu.
niye? Sizi arayıp nasıl rahatsız ettiler ki siz emniyete gitme gereği duydunuz? Ne dediler size?
Evet, evet.
Ne dediler?
Beni durağa gelmişler, aramışlar. Bunların yani ben, ben şeyi tanıyorum, Eyüp'ü tanıyorum. Eyüp'ü ben, benim bununla alakalı olduğumu bil, bilseydi o zaman zarar verirdi bana.
Şu anda konumuz Eyüp Bey değil. Şu an konumuz Eyüp Bey değil. Siz durağa gittiğinizde sizi aramış ya Şinasi'nin ailesi. Sizin e, Zeliha'yla bir saniye anladım anladım ben orayı da.
Evet. Ben görmedim. Onlar öyle söylediler artık.
Sizin Zeliha'yla kaçtığınızı mı düşünmüşler yoksa sizin Zeliha'yı alıp bir yere mi bıraktığınızı düşünmüşler?
Hayır, bak ben onu bilmiyorum. Ben benim duyduğum, şimdi bunlar bakımcıya gitmişler, en yakınına kaç deyince ben de olmadığım için o gün beni işte ondan gitti demişler yani. Onun ailesi demiş yani.
Heh, bu, bu, bu sebeple sizi suçlamışlar. Siz de gidip ya bunlar ne demek istiyor, ben bir an önce gideyim emniyete, bir alakam yok diyeyim diye gittiniz emniyete.
Evet. Evet gittim, gittim emniyete gittim.
Peki.
Emniyette dedim ben ben dedim Zeliha'nın kaçmasıyla ilgili bunlar bunu düşünüyor. Ee, ben ifade vermek istiyorum dedim. Beni tek odaya bir şey vardı işte müdür muavini miydi kimse.
Bütün şüpheleri üstüne çekmişsiniz. Evet.
Sormadan bir şey yapmadan ifade verdim.
Ya Suat Bey, bütün şüpheleri üstünüze çekecek bir davranış bu.
Bir de
Yani ha ailesiyle, kocasıyla, amcasıyla, dayısıyla, çocuğuyla, annesiyle görüşmeden soluğu emniyette almak yani bir korkunun hani daha baskın
nasıl yani nasıl yani?
Panik, panik.
Ben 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 Eyüp Bey'den korkuyorum.
geldiğini gösteriyor sanki.
Bunlardan korkmuyorum. Eyüp Bey'in yaptıklarını biliyorum ben Çaycuma'da.
Her akşam alkol alıp buralarda kavga dövüş çıkarttığını biliyorum ben.
İyi, iyi de daha kaybolduğunun ilk gününden bahsediyoruz. Daha orada olay molay çıkmamış yani.
Aramışlar beni.
Ama daha yirmi dört saat geçmiş aradan daha.
Çıkardı, çıkar, çıkardı. Bak bana haber göndermiş, bana haber göndermiş. Ben akşam adam bir tanesi Coşkun'un iş arkadaşı e, belediyede çalışıyorlardı. Onu aldım. Yani Ayhan Bey'i aldım, Mehmet Bey'i aldım. E, iş çıkışından sonra beş buçuk altı gibi
Ya yine ölüleri almış gelmiş benim yanıma ya.
Ölüleri.
Ya şu andaki ölüleri almış gelmiş benim yanıma.
gittim yanına, yanına gittim. Silahı silahı koydu masaya Eyüp Bey, silahı koydu masaya.
Ya bunlar çok sonra olan, bir hafta on gün sonra olan şeyler.
Bir hafta hayır, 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 hayır bir hafta önce değil.
Ya da üç gün sonra siz yirmi...
Yarısı gün. Pazartesi günü gittim. Üstüne basa basa söylüyorum.
Tamam.
Pazartesi günü gittim.
Pazartesi gittiniz. Ben de diyorum ki Eyüp'le olan bu e, kriz ondan sonra yaşanan şeyler sanki öncesinde yaşanmış gibi anlatıyorsunuz.
Hayır, ben onun, ben onun, ben taksiciyim. Ben onun buralarda ne yaptığını biliyorum diyorum size. Korktum.
Yani normal hayatta ne yaptığını biliyorsunuz.
Evet.
E siz niye korkuyorsunuz? Bir şey yok ki, siz balıktaydınız zaten.
Bir şey yok. Beni arıyormuş adam dedim yani tabancayı çıkardı koydu ya adam benim önüme.
Ya bu on gün sonra olmadı mı?
Belki de daha fazla Serap Hanım.
Hayır.
Çünkü benim
Yapmayın.
Yalan söylüyor. Adamların öldüğünü biliyor.
benim aynı günlerde vaktim yoktu yani vaktim yoktu.
Gelemeyeceklerini biliyor. Beni irtibat edemeyeceklerini biliyor.
Pazartesi günü mü oldu? Yani bu
Pazartesi günü oldu.
Silah meselesi.
Vaktim yoktu yani.
silah meselesi pazartesi oldu.
Pazartesi günü saat kaçtaymış Serap Hanım gelmişim.
Bir dakika.
beş ile altı arası. beşte işten çıktı Ayhan abi belediyeden. beş ile altı arası. Gittim bir haneye.
Ha ben de beş buçukta işten çıktım değil mi?
Siz emniyete kaçta gittiniz?
Ee, o zaman çalışıyordun sen değil mi?
Ha, ben de beş, tabii tabii ben tabii ben de beş buçukta işten çıktım.
Yalan söylüyorsun işte. Yalan söylüyorsun. O zaman o zaman o zaman o zaman bulun Coşkun abiyi sorun bakalım gelmiş mi gelmemiş mi?
Suat Suat Bey, siz emniyete kaçta gittiniz peki beşte altıda bu olay olduysa?
Hayır, hayır, hayır. Öğleden sonra gittim.
Allah.
Daha olay olmamışken yani.
Nasıl olay?
Buluşmadan gitmiş. Bu buluşmadan gitmiş.
Emniyete kaçta gittiniz diyorum.
Bunlar şimdi sabahleyin gelmişler ya, durağa sormuşlar ya beni. Ben öğleden sonra emniyete gittim.
Hı. Evet.
Gittim. Emniyete ifade, ifade yazılı ifade almadım.
Ama daha ortaya tamam o saatler uymuyor şöyle ki hani silah koydu falan dediğiniz saatler daha gelmedi yani.
Ortada bir şey yok ki. Ortada bir şey yok.
Sadece duraktan sormuşlar o kadar.
Bakın ben emniyete gittiğimde silah vardı demiyorum. Ben o akşam bunların yanına...
İyi de ben de niye o kadar panik oldunuz diyorum.
Evet.
Ben de niye o kadar?
Bakın, bakın, bakın. Ben emniyete gittiğini... Bakın, emniyete gittiğimde bu, bu Eyüp'le görüşmemiştim.
Hayır, taksi durağını Eyüp Bey mi sormuş ki?
Hayır, hayır.
Ee, Şinasi sormuş.
Bakın, Şin, Şinasi'nin Şinasi'nin amcası
Şinasi de kocası.
E benimle ne alaka şimdi yani?
E, Eyüp'le ne alakası var?
ve bana bak ondan ondan sonra seni dediler Eyüp'le Coşkun arıyor.
Ben ondan sonra gittim şeye, karakola.
Ben aramam ki bulurum.
Daha önceki görüşmesinde Kara Galip'le
Aramam ki bulurum işte,
Ben aramam
kardeşi
bulurum.
aramam bulurum
Tehdit
arıyor diye
bulurum.
ediyorsun beni.
gelmişlerdi durağa.
Ben aramam ki.
Ya burada hakikaten
Gideceğim Çaycuma'ya bulacağım diyorsun.
Ya ben aramam bulurum biliyorsun değil mi?
buradan inan...
Ya bulursun, biliyorum bulursun.
Ben aramam aramam ha. Bulurum. Aramam ben.
Bulursun biliyorum. Niçin yalan söylüyorsun bana? Benim yanına geldiğim halde niçin yalan söylüyorsun bana?
Ya bana ölmüş ölmüş insanları şahit gösterme ya. Bana sağ bir tane götür de karşıma ben ona sorayım.
Şimdi mi öğrendim, önceden mi
O
Sen
öğrendim bu?
gelsin ya, o çıksın karşımıza, o gelsin.
bana ölmüş insan niye konuşuyorsun? Çıksana karşıma buraya. Gel karşımda otur.
Gel sen gel buraya.
Ben senin yanına karşına
Soralım.
Sen gel buraya.
gelmem arkadaşım. Ben ben senin yanına
O kadar cesaretlisin madem.
Gel burada
karşına gelmem.
Sen gel.
soralım sana.
Cesaretli adam şuraya geçer karşıya da
Beni
Gözünün içine bakayım
konuşuyor.
tehdit ediyorsun, tehdit.
ben senin.
Tamam sen
Yanıma geldiğim
Terbiyesiz.
bağırma.
halde beni tehdit ediyorsun.
Hayret ya. Ya
Terbiyesiz.
Seni tehdit eden yok.
kardeşim ben seni niye tehdit edeyim? Ben seni seviyorum ya. Gel karşıma şöyle göz göze gelelim.
Ya buna biz de izin vermeyiz, tehdit etmiyor.
Sen eğer eğer ben bakın bakın.
Burada gel de burada anlat bize diyor, bildiklerini diyor.
Biz nasıl çıktıysak buraya
Eğer ben eğer ben senin yanına bu adamlara gelmeseydim sen beni ebedi rahat bırakmazdın. Bunu basa basa yazıyorum buraya, basa basa.
Demek ki yaptığı
O zaman
zerre kadar doku
varmış da bırakmayacakmış.
bir alakan mı var yani e,
Demek ki
Sen
İlknur
yapmış.
Demek ki
sen benim bu
şeyin
korkum var ya.
işle alakam olduğunu bilseydin, tamam mı? Sen beni rahat bırakmazdın.
Ya yirmi
Bu kadar
Demek ki haberin
iki sene oldu.
söylüyorum.
varmış.
bilseydim.
Teşekkürler.
olsaydı şimdiye bırak.
Suat Bey bir şey
Beni aramayın artık.
Suat Bey.
soracağım Suat Bey. E, e, şimdi o gece hani siz dokuzda yattınız ya, e, yok de işte rahatsız etmesin kimse beni.
Buyurun.
Peki sizi arayan olmuş mu? Karınız da yok demiş mi birisine?
Şimdi bakın. Bakın, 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 bakın.
Hı.
Şöyle söyleyeyim size. Ben taksiciyim. Sevilen sayılan bir insanım. Müşterim de çok. Yani sade, sade işte e, şinasi değil. Benim yani Çaycuma'da taşımadığım kimse yok.
Doğru. Sen, çünkü
Şimdi
Bir tek beni
sen
Bir
taşımadın ama. Bir
tamam mı?
de
Ben
tek beni taşımadın.
Bir saniye, bu soruya bir cevap istiyorum ama.
ben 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 yorgunum. Ben yorgunum. Kime sorarsanız sorun. Çaycuma'da beni sorun. Tamam mı? Bir tanesi bu işten alakalı olduğumu söylemez yani. Kime sorarsanız sorun. Araştırın. İstediğinizde sorun.
Gözüyle görmediler ki.
Suat Bey, o gün sizi arayan olmuş mu?
Benim bu işten alakalı olduğumu...
Karınız da yok demiş mi?
Ha hayır, hayır. O zaman cep telefonu yok.
Evet, eve gelmeleri lazım ya da e, ev telefonuyla.
Öyle bir şey yok. Beni arayan yok. Ya da ev telefonu annemde var, kendimde de yok yani.
Heh. Su Suat Bey, bir de kendi ağzınızla kendinizi aslında bir <laughs> ifşa etmiş gibi bir şey oldunuz. Çünkü ilk programda bize ne dediniz? Ben hiçbir şey duymadım. Zaten geldim işte dört buçukta yattım, sonra dokuzda yattığınız ortaya çıktı ama hiçbir şey duymadım.
uyanınca hanım söyledi bana diyor.
Ondan sonra pazartesi
Bakın, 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 bakın.
Şimdi hanıma
sabahı beni aramışlar diye haber geldi.
Sabahleyin söyledi diye.
Hemen panikledim gittim diyorsunuz.
Öyle haber anında duyulur.
Ya sizi niye aradığını, niye aradığını nereden bileceksiniz ki?
Pazartesi günü arıyorlar beni. Pazartesi günü. Yanlışlık olmasın. Bakın, bakın.
Taksicisiniz, bir yere gitmek için sormuştur.
Yanlışlık olmasın.
Madem bilmiyordunuz.
Pazartesi günü arıyorlar beni. Pazartesi günü arıyorlar. Yanlışlık olmasın.
Tamam işte duymamıştınız ki siz. O yüzden aradığını nereden biliyorsunuz?
Ben sabah, bak sabah, sabah Hanım dedi, Zeliha kaçmış dedi. Ben sabah, pazartesi sabah.
Ha bak demedi dedi. Orada öğrendim dedi.
Dedi, hanım dedi dedi. Onu söyledi öncesinde, evet.
Yok daha önce orada öğrendim dedi.
Evet. Peki e, e,
Durakta öğrendim dedi.
Akşam geldiğinde demedi dedi.
size bir abi görüyordu diyelim Zeliha sizi. Daha önce eşiyle beraber götürüp getirmişliğiniz de var.
Aile akrabalık bağları da var.
Akrabalık bağı da var. Size şunu söylemiş olabilir mi? İşte e, Suat abi ben çok mutsuzum. E, can güvenliğim yok çünkü tabanca taşıyormuş. E, abi beni gece şu saatte al, beni işte otogara bırak, beni şuraya bırak. Böyle bir şey söylemiş olabilir mi? Suat Bey.
Bana mı soruyorsunuz?
Evet. Yani bir abi gibi sizden yardım istemiş olabilir mi kaçmak için?
Ha böyle yok yok ben öyle bir öyle bir şey yok. Ee, ben silahı olduğunu da bilmiyorum yani.
Yok, sizin bilmeniz gerekmiyor. Şu anda ben olduğunu söylüyorum.
Yok öyle bir şey yok. Ben ben hiçbir zaman ben, ben hiçbir zaman e, şeyin e, yalnız başına e, almadım yani.
Hayır hayır. Almamışsınız tamam ama o gün için size güvenip abi beni, ben çok mutsuzum, gece beni al, beni otogara bırak. Bir şey söylemiş olabilir.
Yok.
Bu bir.
Hayır hayır hayır.
İki, e, şimdi peki Çaycuma ufak bir yer.
Böyle bir şey yok bu çünkü balığa gittim ben.
Ee, bu kadın e, ve ailesi sebebiyle, Zeliha ve ailesi sebebiyle tanınan, bilinen insanlar.
Evet. Evet.
Zeliha ile ilgili olumsuz bir şey erkek e, camiasında duyduğunuz bir şey var mı?
Evet. Hayır ben öyle bir şey duymadım yani. Allah'ı var.
Heh. Yani kimse onun hakkında olumsuz, işte hafif, şöyle böyle
Ya bana ben bilemem yani şimdi bana öyle bir şey hiçbir şey gelmedi yani. Gelse geldi derim yani.
geldiyse zaten geldi deyin. Gelmediyse daha da önemli. Çünkü neden biliyor musunuz? Ailesi hep Zeliha'nın biriyle kaçtığına inandırmaya çalıştı bugüne kadar aileyi.
Evet. Bana da öyle söylediler. Bakımcıya gitmişler. İşte Suat'la gitmiş olabilir diye. Onlar çıkartmış bunu da. Ben o zamandan beri onlarla da konuşmuyorum.
Sizinle de Vedat Bey'le de adını çıkardılar.
Vallahi benimle bir alakalı bir şey yok bu işte. Ee, inşallah çözümlenir de benden de özür diler o şeydeki vatandaş.
Siz balığa gittiğinizde cep telefonunu almış mıydınız? Annemin cep telefonu vardı demiştiniz.
Cep
Almış.
Cep telefonu demiyorum ben size.
telefonu yok.
Abi bir tek annemin normal hat telefonu var aşağıda.
Yani cep telefonunuz yoktu, doğru mu? O arkadaşlarınızın var mıydı?
Yok, yok.
Balığa giden arkadaşlarınızın cep telefonu var mıydı?
Hayır, hayır.
Ee, yirmi iki sene önce galiba
Hayır.
Biliyorum doksan dokuzda vardı da tek tük, yani herkeste
öyle yaygın değildi ama.
Yok
Ya
Yoktu.
yoktu o zaman.
yoktu
Hocam bizim köyde
ama
yani yoktu. Bizim
bir
kilitlenmişti hatta
arkadaşlarımda da
muhtarda vardı, bir de bende
hatlar.
yoktu yani. Bende
vardı.
doksan dokuzda cep telefonu vardı.
de yoktu.
Depremde ulaşamamıştık cep telefonlarıyla kimseye.
Kilitlenmiş.
Yaygındı yani.
Şubat ayı ya, Şubat ayıydı ama vardı gene yani.
İşte evet.
iki bin yılında yaygındı cep telefonu.
Pahalıydı ama hocam.
Ee, bu olay doksan dokuzda oldu zaten.
Evet.
doksan dokuz.
doksan dokuz Şubat'ında oldu. Yani ben şunu, ben, bizim ceza hukukunda bu, E, bir tabir vardır ya, hayatın olağan akışına aykırı.
Evet.
Suat Bey'in yaptıkları ve söyledikleri e, tavırlar hayatın olağan akışına aykırı tavırlar. Yani tedirgin olması, birden karakola gitmiş olması, evde uyurken eşine yok de dedirttirmiş olması, daha sonra öğrenmiş olması, gereksiz bir korkuya kapılması, hayır, gereksiz bir korkuya, bunların hepsi hayatın olağan akışına aykırı hareketler Suat Bey.
Ya bunu ben böyle böyle söylemeyebilirdim de yani. Ben yorgunum, balıktan gelmişim. Yarın ava gideceğim.
Bunun için, bunun için izahatta bulunmanız gerekir ve gerçekten bir şey biliyorsanız sakladığınız şey belki de bize çok faydalı ilerleme sağlayacaktır.
Ya şimdi bakın bakın. Şimdi bak.
Onun için bildiğinizi paylaşın diyoruz.
Ya inşallah bulunur, inşallah çıkar ortaya yani. Benim de temennim de o. Ama ben şimdi Eyüp Bey'e kızıyorum. Benim onun yanına gittiğim halde bana gelmedi diyor yani.
Yani oraya takılmayın ya.
Suat Bey bir de bir şey bir şey daha, ne olur takılmayın bence de o cümlelere. Bir şey daha soracağım. Şimdi e, o zaman dediniz ki işte benimle kaçtığını düşündüler. İşte Vedat'la adını çıkarıyorlar bir sürü onunla bununla. Fakat sonrasında e, başka söylentiler de var. O da, ona da geleceğim ama sonrasında başka söylenti yayıldı mı? Bu kadın kaçtı diyorduk ama bu kadın öldü. Bu kadın öldürüldü.
Hayır.
Öyle bir şey duydunuz mu?
Hayır, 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 hayır. Hiç duymadım ben öyle bir şey duymadım yani.
Ya bir de bu o, Şinasi için siz de hani onları karı koca e, bir iki götürüyordunuz vesaire. E, Şinasi Bey e, karısına tavırları, davranışları nasıldı? Biraz böyle tabiri caizse onunla ilgili pısırık bir adamdı diyorlar. Yani biraz evlatlık alındığı halanın etkisinde kalmış.
Şimdi
O da,
bak onları bak onların işte onların sözünden çıkmayan bir adamdı ama Zeliha'yı da seviyordu. Zeliha'nın bir dediğini iki etmezdi.
yani e, arabadayken bir kavgası ya da aşağılaması, herhangi bir şeyi.
Yani ben onu biliyorum. Yok, yok. Onun onun Zeliha'yla herhangi bir kavgası dövüşünü bilmem ama e, şeyi halası olsun, eniştesi olsun onları bilemem yani. Onlardan bir sürtüşmeler olmuştur ya, olmuş yani.
Suat Bey, Şinasi, Şinasi Bey'le görüşmeye devam ediyor musunuz?
Öyle duydum. Hayır, o zamandan beri hiç görüşmüyorum.
Yani biraz biz o dağılmış diye duyduk böyle işte e, gece hayatı vesaire vesaire. Bu yaşanan olaylar, yani herkes karısından boşanabilir. Bir gün karısı bir adamı terk edebilir. Bir e, adam karısını terk edebilir ama bunun sonu hep böyle e, meczuplaşmaya kadar gitmez.
Tabii tabii.
Hani meczup demek istemiyorum ama ay, aşırı alkol, aşırı şey, yani başka bir şey olması lazım. E, çok mu aşıktı da karısı gidince biraz böyle düştü hayattan, yoksa hep mi öyleydi?
Ya o zaten öyle yani şimdi o
Öncesinde de öyleydi.
ya öncesinde içerdi. Yani iki tane
Hmm.
Hani öncesiyle sonrası arasında fark var mı?
şimdi de aynı yani. Şimdi içiyor mu bilmiyorum da o zamandan beri bilmiyorum ne yaptığını bilmiyorum yani. Ben